Alçak herif! Seni namussuz ırz düşmanı seni!
Ne istiyorsun?
Kızımın namusuna karşılık cesedini. Hmm, bu silah bazen ateş almaz. Ama ne zaman patlayacağı da belli olmaz. Hay Allah! Üçüncü de mutlaka patlar. Aslında fena çocuk değilsin, sana yazık olacak. Ama neyse. Cenazene güzel bir çiçek göndereceğim. Bu tabanca da benim gibi yaşlanmış. Ama artık mutlaka patlar.
Seni üçkağıtçı seni!
Seni namussuz dost seni!
Katır gibi formundasın gene.
<laughs> Senin de maşallahın var, benden aşağıya kalmazsın. Beni yordun, bir içki içersem ancak kendime gelebilirim.
Aha. Ee, anlat bakalım.
Sen iyi bir taktikçisin. Kızlarla uğraşırken bu özelliğini kaybetmemişsen, bu işi de becereceğiz. Şimdi planı yapacağız. Adamı sessizce kaçırıp getireceğiz.
Kaçırdık diyelim, sonra ne olacak?
Eski bir arkadaşımsın, yardım edeceksin.
Hı, sen çocuk kandır.
Birazcık verebilirim.
Mesela...
Birkaç milyon.
Değmez.
Milyonlar dedim.
Hı? Milyonlar ha? Ha, ben senin için cehenneme bile giderim be!
Tehlikeli olabilir, ölebiliriz.
Bir ricam var.
Emret.
Ölürsem ağlama.
Şayet ben ölürsem, sakın kabrime gelme istemem.
Hı hı. <laughs>